Çok saygıdeğer protokol, çok kıymetli dernek başkanlarımız, çok kıymetli misafirler, gönlü yüreği Bosnalı olan bütün komşularım. Hepiniz bu anma programına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Benden önce görüşlerini ifade eden kıymetli dernek başkanlarımız ki açılışta bir oratoryo ile başladı. Yusuf Emin sanırım gitti az evvel, gözlerime takip ettim onu. Bundan altı yıl önce ilk programı yaptıklarında da o duyguyu, o maneviyatı hep birlikte yaşamıştık. Ki bunun daha da geçmişi var. Şu an yıl iki bin yirmi dört. iki bin on iki yılında ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde gençlik kollarında yöneticiyken az evvel tarihi teyit ettim tekrar arkadaşlarımızla. Bizim lise komisyonu başkanımız vardı. İsmail Öztürk. Sapan Bağları'ndaydı normalde, sonra Kartal'a taşınmıştı. Çünkü biz iki Temmuz'da Sivas'ta yanmıştık. beş Temmuz'da Başbağlar'da öldürülmüştük. Bize İsmail on bir Temmuz'u hatırlattı. Çok yaş farkı yoktu aramızda ama abi Sivas'a gidiyoruz, anmayı gerçekleştiriyoruz, bu katliamı lanetliyoruz. Sonra beş Temmuz'da Başbağlar'ı da anıyoruz. on bir Temmuz'u daha yüksek sesle söylememiz gerekiyor dediğinde yıl iki bin on iki idi. O günden bugüne onun arkadaşları, kardeşleri, yöneticiler oldu. Bir arkadaşı belediye başkanı oldu bendeniz. Ve benden önceki belediye başkanımızın da atılımıyla burada meydanda gerçekleşen anıt ve hep birlikte sahiplenmemizin bir geçmişi var. Ta o yıllardan gelen bir birikimdi. Ve sonra Anadolu Yakası Bosna Sancak Dernek Başkanı, yönetimi hem Sapan Bağları'nda hem İstanbul'un birçok köşesinden gelen ve vakfımızla, diğer derneklerimizle bu sesi yükseltmeye devam ettik. Sevgili dernek başkanımız hatırlattılar. Hem önceki genel başkanımız, hem şimdiki genel başkanımız, hem milletvekillerimiz, hem diğer siyasi partilerinde, siyasi partilerde gerçekten samimi bir şekilde bu süreci hatırlatanlar, ananlar sayesinde bugün daha yeni Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ya da Türkiye olarak bu soykırımı tanımış olduk.
Geç olsa da kıymetli bir kazanım. Bu birlik olmadan, bu programlar gerçekleşmeden, bu ses yükseltilmeden bunun olması çok mümkün değildi. Bundan tam yirmi dokuz yıl önce Avrupa'nın göbeğinde insanlığın öldüğü bir gün on bir Temmuz. Dolayısıyla yine benden önceki konuşmacıların değindiği gibi insanlığa iyi insanlar yetiştirmek zorundayız. Atatürk ilke inkılaplarını benimseyen, Hacı Bektaş-ı Veli'nin, Mevlana'nın hoşgörüsüyle yetişmiş, barışı hoşgörüyü içselleştirmiş bir dünyaya ihtiyaç olduğunu hep birlikte hatırlıyoruz on bir Temmuz'larda, iki Temmuz'da, beş Temmuz'da ve yaşanan bütün katliamlarda. Ben bu akşam buraya gelerek bu sesi yükselttiğiniz için, bu katliamın, bu insanlık ayıbının hepimizin utandığı utanç gününde bu sese ses olduğunuz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu programa gelmeden önce hem Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun hem de bugün zaten Saraybosna'da olan Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in de selamlarını iletmek istiyorum. Her yıl onların da ilgi alakası bu programlara, bu anma etkinliklerine fazlasıyla dahil oluyorlar. Bizlere bu programı gerçekleştirdiğimizde yanımızda oluyorlar. Bütün dernek başkanlarımıza ve gelen komşularımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Unutulmasın, bir daha bu katliamlar yaşanmasın. Özendiğimiz Avrupa'da, özendiğimiz ve imrendiğimiz dünyanın gözü önünde yaşanan bu katliamın bir daha gerçekleşmemesi için bizlerin üzerine de büyük sorumluluklar düşüyor. Kendimizi iyi yetiştirmek, iyi nesiller yetiştirmek zorundayız. Çok çok teşekkür ediyorum. Bugün bir de misafirimiz var. Saraybosna'dan buraya gelen dernek başkanımız, Emanet Derneği Başkanımız, onu da yanımıza alalım. O da duygularını bir iki cümleyle paylaşmak isteyecek çünkü. Bosna'dan buraya geldi dernek başkanımız. Mikrofonu kendisine veriyorum.
Hvala. Selam aleikum svima vama ovdje. Prvo da se zahvalim ovom divnom insanu ovdje, načelniku ovog divnog grada.
Başkanımız size çok teşekkür ediyor.
Hvala. Da se zahvalim svima vama ovdje koji ste prisutni i koji ste došli ovdje. Eto, mene je nekako sudbina dovela ovdje među vas, umjesto da budem dole u Bosni.
Size gelen herkese çok teşekkür ediyor. Ee, burada bulunmaktan onur duyduğunu söylüyor. Ee, gerçekte kendisinin aslında Srebrenitsa'da olması gerektiğini fakat burada bulunduğu için, burada olduğu için çok memnun olduğunu belirtmek istiyor.
I danas Srebrenica plače, i danas plaču majke Srebrenice.
Srebrenica ağlıyor, anneler ağlıyor.
Yılda yirmi bin kayıp kişinin cesedine ulaştı. Toplu mezarlarda cesetler parçalandığı ve yakıldığı için kimlik tespiti yapılamıyor. Bugüne kadar beş yüzden fazla toplu mezar, beş binden fazla müstakil mezara ulaşıldı. Anılarına saygıyla. Unutmuyoruz, unutturmuyoruz.